Evet, herkese merhaba. Eğitimlerimizde nerede kaldık? Bugün en son vergilerle ilgili bir video çekmiştik. Yıllık olarak, aylık olarak satış yapanlar Etsy'de veya e-ticaret üzerinden hangi türlü vergileri ödeyecekler diye bir tabloda paylaştık. Sizler için umarım faydalı olmuştur. Şimdi tabii ki Türkiye'de vergi verebilmek için gelirlerinizi ve giderlerinizi hesaplayıp bir kar üzerinden vergi verebilmeniz için birinci şart bir şirket kurmanız gerekiyor. En az bir şahıs işletmesi. Biz bunlara şahıs şirketi diyoruz. Şahıs şirketi kurarak yola başlamanız gerekiyor. Yani ben gidip şu kadar gelir elde ettim, çok korkuyorum. Hadi gideyim bunları vergi dairesine beyan edeyim. Bununla ilgili sorumluluktan kurtulayım değil. Çünkü sadece vergiler değil, sizin her bir gelirinizi fatura kesmeniz gerekiyor. Ve size gelen giderleri de bir faturayla ispat etmeniz gerekiyor ki sizin vergilendirme süreciniz başlasın ve bunların başlangıcı da bir şirket kurmayla başlıyor. Yani maliye karşısında bir vergi mükellefinin kayıtlı olarak en az bir şahıs işletmesi olarak kaydının olması gerekiyor. Bunlar işte adresti, tebligattı. Yani karşısındaki muhatabın ne yaptığını, hangi işte faaliyet gösterdiğini ve kurulu bir şirketinin olduğunu, bir adresinin olduğunu bilmesi lazım ve o vergiyi doğru ve güvenli bir şekilde toplayabilsin. Yani öyle ben beyan ettim, yarın yokum, öbür gün yurt dışındayım, öbür gün başka bir ülkedeyim. Böyle bir tarzda vergilendirmeyi maliye kabul etmiyor. Ben yurt dışından Türkiye'ye şu kadar para kazandırıyorum, şu kadar döviz kazancı elde ettim. Evet, bu kazançlarınızı şirket üzerinden beyan ederek elde ettiğiniz kazançları ülkeye faydalı işler yapıyorsunuz. Bu faydalı işler yaptığınızı da kayıt altına alarak devlete ispatlamanız gerekiyor. Hiçbir zaman söz uçar, yazı baki kalır. Yazılı olmayan hiçbir şey vergilendirmeye de dayanak oluşturmuyor. Ama vergilendirmeye nasıl dayanak oluşturuyor? İleriki videolarda bunu da göstereceğiz. İnceleme altına alınırsınız. İncelemede gelirleriniz tespit edilir ve bunun üzerinden de vergilendirilirsiniz. Bunu böyle özetleyeyim. Bunların her birisinin videoları olacak. Eğitimimizin içerisinde farklı farklı videolarda, farklı başlıklar altında bu işi komple özetlemeyi düşünüyoruz. Peki şirket kurmak için öncelikle KOSGEB'den bir geleneksel girişimcilik eğitimi alabilirsiniz. KOSGEB'in girişimcilere az da olsa bir desteği var. Şimdilik 20 bin lira girişimci desteği. Bunu önceden videosunu izleyerek KOSGEB'in sayfasına TC kimliğinizle ve e-devletinizle girerek bir eğitim başlatırsınız. Bu eğitim geleneksel girişimcilik eğitiminde geleneksel ve ileri teknoloji olarak, ileri girişimcilik olarak ikiye ayrılıyor KOSGEB'de. Geleneksel olan daha basit. Herhangi bir üretim yapmıyorsunuz ve bir üretim süreciniz yoksa geleneksel girişimcilik eğitimine katılabilirsiniz. Bu eğitim videolardan sonra sorular soruluyor ve her bir soruyu cevapladıktan sonra sıradaki videoya geçerek genellikle bir gün içerisinde, hatta 4-5 saat içerisinde tamamlanabilecek bir eğitim. Bu eğitimi aldıktan sonra sertifikanızı alıyorsunuz. Yani size KOSGEB sertifikanızı veriyor. O sertifika tarihinden sonra şirket kuruluşunu yapmanız lazım ki KOSGEB size o girişimcilik desteği ödemesini yapsın. Onu da şöyle özet vereyim. Yani şirketi kurdunuz. Kurduktan sonra vergi levhanız çıktı. KOSGEB'e geri dönüp bilgisini veriyorsunuz. Yani evrağınızı, dokümanınızı yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra sizin bu başvurunuz onaylanıyor. Onaylandıktan sonra oraya artık ödemenin yapılacağı bir IBAN numarası bildiriyorsunuz ve KOSGEB tarafından ödemeniz yapılıyor. KOSGEB'de bazı detaylar da var tabii ki. Bir KOBİ beyannamesi hazırlıyorsunuz. İşte gelirleriniz, giderleriniz şeklinde bir tahmini bir proje yapılıyor ve KOSGEB bunu hızlı bir şekilde onaylıyor. Peki ileri girişimcilik eğitimi nedir? O biraz da üretim yapan firmalar için geçerli. Biraz daha uzun sürüyor. O da 1 veya 2 gün içerisinde tamamlanabilecek bir eğitim. Yani özetle tekrar edersek önce KOSGEB eğitimi, sertifika, sonra şirket kuruluşu. Peki bu videomuzda ikinci bir avantajınız olan, eğer 29 yaşın altındaysanız, yani bu yaklaşık olarak kaç gün yapıyor onu internetten hesaplarsınız, 10.593 gün falan dediler. Onun altında kalıyorsanız genç girişimcilik hakkının birinci şartını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Birinci şart yaş sınırı. Peki ikinci şart nedir? İkinci şart daha önceden bir gelir vergisi mükellefiyetiniz olmayacak. Yani bir şahıs işletmesi daha önceden açıp kapamamış olmanız lazım. Bu bir kere mahsus verilen bir girişimcilik belgesi. KOSGEB de aynı şekilde. Peki bazen şu sorular da geliyor. Bununla ilgili söylüyorum. Ben hiç şirket kurmadım. Ben bu belgeyi alabilirim. Ama belki bir yıl boyunca Etsy'den, farklı satış platformlarından gelir elde ettiniz ve bu gelirleriniz banka kanalıyla maliyenin radarında olabilir. Siz bu genç girişimciliğe başvurduğunuz zaman daha önceden şirket açmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Fakat sizin kayıtlarınızda gelir elde ettiniz. Aslında şirket kurmanız gerekiyordu ve kurmadınız. Dolayısıyla sizi şirket kurma şartlarını sağladığınız halde kurmadığınızdan dolayı bu genç girişimcilik hakkından da yararlanamıyorsunuz. Burada çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bana gelen soru da ben bu ikinci şartı sorduğum zaman ben genç girişimci belgesi alabilirim çünkü daha önceden şirket kurmadım gibi sorular gelebiliyor. Aslında bu şart çok önemli. Peki genç girişimcilik belgesine ne zaman başvurmalıyız? Şahıs şirketi açtıktan hemen sonra genç girişimcilik belgesine mali müşaviriniz veya muhasebeciniz bir dilekçeyle başvuruyor ve başvurunuz 5-10 gün içerisinde onaylanmış oluyor. Onaylandığı anda siz artık genç girişimcilik haklarından yararlanmaya başlıyorsunuz. Peki genç girişimcilik hakları nelerdir? Birincisi 3 yıl boyunca bu genç girişimcilik hakkınız devam etmektedir. Bu yıl vergiden, yani karınız, gelirinizden, yani cironuzdan giderleriniz düştükten sonra kalan kar üzerinden 330.000 TL indirim hakkı sağlıyor. Yani bu 330.000 TL vergi indirimi değil arkadaşlar, kardan bir indirim hakkıdır. Bu da yaklaşık olarak 58-60 bin liraya yaklaşan bir vergi avantajıdır. Bu 3 yıl boyunca geçerlidir. 3 yıl boyunca 60 bin, 60 bin, 60 bin değildir. Her yıl bu rakam yeniden güncellenir. Bu yıl 330 bin lira, %15'i yaklaşık 58-60 bin lira yapıyor. Bir dahaki yıl bu artacak. Yeniden değerlemeye göre artıyor. 3 yıl boyunca bu hakkınız baki. Bu 3 yıl konusu da şöyle: eğer 29 yaşına yaklaştıysanız acele edip bu avantajı kaçırmayın derim. Niye? Çünkü 29 yaşına birkaç gün kala bile bu genç girişimciliğe başvurursanız artık bir sene sonra 30 yaşına gelseniz bile bu hakkınız yanmıyor. 3 yıl boyunca, yani 29, 30, 31 yaşına kadar bu avantajdan yararlanmış oluyorsunuz. Peki başka bir ne avantajı var? İlk bir yıl Bağkur'unuz Devlet tarafından ödeniyor. Yani Bağkur'unuz oluyor, gününüz sayılıyor. Yani 365 gün Bağkurlu olmuş oluyorsunuz. Yani emeklilikten, sağlıktan yararlanabiliyorsunuz. Fakat ödemesini devlet yapıyor. Bugün ne kadar bir Bağkur ödemesi? Yaklaşık 7500-7600 TL. Yani yıllık olarak yaklaşık 90.000 TL yakında Bağkur avantajınız var. 3 yıl boyunca da ortalama 60.000 liradan 180.000 lirada vergi avantajınız var. Dolayısıyla genç girişimcilik hakkından yararlanmanız için eğer gelirler elde ediyorsanız ve bu gelirlerinizi bir an önce vergilendirmek istiyorsanız KOSGEB, genç girişimci ve yani KOSGEB şirket kuruluşu ve genç girişimci başvurularını yapmayı unutmayın. Bu videomuzda bunlar, sorularınız varsa paylaşabilirsiniz. Ekstradan cevaplamaya yardımcı olacağız.